Türkiye'nin içerisinde kıymetli kardeşlerim, olan biteni inanılmaz ifadelerle anlattı. Aslında seksen öncesi, seksen sonrası kavgalar, gürültüler. Kavga insanla insan arasında değil, insanla kelime arasında dedi. Bize yıllarca bilge insanlar diye malumat furuş insanları dinlettiler. Malumatla bilgi arasındaki derin ve anlamlı ayrımı hoca anlattı. Göreceğiz ki dünya daha, çok daha fazla güzelleşecek. Alev Alatlı'yı anlatmaya çalışmak büyük bir hata olur. Onu anlamaya çalışmak gerekir. Anlamaya çalışanlardan olalım. O zaman bize inanılmaz katkılarda bulunduğunu, önümüzü açtığını ve Türkiye'ye, dünyaya, insanlığa, insanlara başka bir zaviyeden baktığımızı göreceğiz. İslam dünyasında değil sadece, bütün gelişmekte olan ülkelerde kıymetli kardeşlerim, AK Parti başarısı bir özel derstir. Bir özel hadisedir, bir özel konudur. Nasıl oldu da kurulduğu günden bugüne kadar çeyrek asırdır Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkeyi yöneten, istikrar içerisinde yöneten, ekonomisini beş kat büyüten, bütün inancının ve düşüncesinin önündeki engelleri, yasakları kaldırıp çöpe atan bir başarıya imza attı. Ve hangi yollarla? Tamamını sandıktan aldığı güçle, demokratik yollarla başardı. Bu dünya çapında bir başarıdır. Bütün dünyaya kıymetli kardeşlerim örnek olacak bir tecrübedir. Onun için şimdi nerede bir parti kurulsa, yeni daha bu pazartesi de olacak, dünyanın çeşitli yere, yörelerinden kardeşlerim bize inanılmaz talepler geliyor, geliyorlar, bu başarıyı bize de anlatın. Nasıl yapabiliriz, biz nasıl yapabiliriz diye bizi çağırıyorlar. Onlar geliyorlar ve onları da biz burada enforme ediyoruz, bilgilendiriyoruz, AK Parti tecrübesini anlatıyoruz. Dedim Sayın Genel Başkan, sen şimdi kadın haklarından, hanımefendilerin haklarından bahsediyorsun da, ya sizin partinizin toplam üyesinin üç katı kadar bizim kadın kollarımızın üye sayısı var, üyesi var. Neden bahsediyorsun?
Siyasetin tamamen içerisinde ülkenin gelişmesine, ilerlemesine katkıda bulunan hanımefendiler bu, bu kadar etkin bir biçimde hangi siyasi partide faaliyette bulunabiliyorlar? Siz kadınların okula girmesini yasaklıyordunuz. Yasaklayanların arkasında duruyor, onların kararlarını alkışlıyordunuz. Neden bahsediyorsun? Onun için kardeşlerim, biz biz kendimizle yarışıyoruz. Bizi bizimle, kendisiyle yarışacağımız bir siyasal organizasyon yok orada. Bir muhalefet yok. Biz kendi kendimizle yarışıyoruz. Ama yarışmak zorundayız. Bisiklete binmiş adam gibiyiz biz. Pedal çevirmek zorundayız. Geldik burada duralım diyemeyiz. Çünkü dünyanın İslam ahlakına, düşüncesine ihtiyacı var. Bizim Türkiye'nin de kardeşim AK Parti'ye ihtiyacı var. AK Parti'nin de bu şekilde dinamik bir biçimde yoluna devam etmeye ihtiyacı var. Kıymetli kardeşlerim, bu anlayış içerisinde biz yolumuza devam edeceğiz. Türkiye'yi hedefleriyle buluşturacağız. Ve yine Türkiye'nin birinci partisi, yine Türkiye'nin umudu, yine Türkiye'nin geleceği AK Parti. Bunu araştırmalardan görüyoruz. Eksik gedik varsa eleştiriyoruz. Ve onları gidermeye çalışıyoruz, gideriyoruz, yapacağız da. Cumhurbaşkanımız işte pazartesi de yine Trump'la görüşecek. Ukrayna, Rusya, bilmem Gazze meseleleri, bütün bunlarla uğraşırken, Türkiye'nin meseleleriyle uğraşırken muhalefete bakıyorsun, ana muhalefete, oranın içi Orta Doğu gibi olmuş. Ya biz Orta Doğu'daki sorunları çözüyoruz, onlarla uğraşıyoruz. Bunlar kendilerini Orta Doğu haline getirmişler. Kim kime hançerliyor, birbirlerine bunu söylüyorlar. Kongre yapıyorlar, kongrede bir bayrak bizde olur. Bayrak teslimi olur. Onlarda hançer teslimi oluyor. Milletten aldığımız emaneti, bütçeyi millete hizmete döndürmek için çaba sarf ediyoruz. İstanbul'da yaptığımız hizmetlerin haddi hesabı yoktur. Şimdi ya bunlar geldiler belediyeye. Bakın biz burada daha çok nasıl hizmet ederiz? Gencimize, yaşlımıza, herkese nasıl ulaşırız? Bunun çabası içerisindeyiz. Geldiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi, kıymetli kardeşlerim, on dört bakanlığımızın bütçesinden daha fazla. Üç tane Gençlik Spor Bakanlığı'nı üst üste koy, İstanbul Büyükşehir Belediyesi etmiyor.
Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı topla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi etmiyor. Tarım Bakanlığı'nın bütçesi ondan daha düşük. Yani on dört tane bakanlığın bütçesinden daha fazla bütçesi var. Allah aşkına şimdi bir iddianame hazırlandı. İddianame mahkemece kabul edildi. İddianame ne diyor? Talan edilmiş diyor. Bir ekosistem kurmuşlar. Ekosistemle milletin o parasını kendi aralarında dağıtmış durmuşlar. İnanılmaz bir talan var. Size soruyorum. Eğer siyasi sahipleyse. Şimdi yolsuzluktan alındı devletin savcıları. Böyle söylüyor. İddianame hazırlanmış. Şikayet eden kim? C H P'li. Şikayet edilen kim? C H P'li. Bu temizlenmeli, arınmalı, parti dahil efendim belediyeler diyen kim? Kendi genel başkanları, önceki genel başkanları. E, efendim her şey içerisindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Peki şimdi onlar alındı. Yerine kim geldi? Yerine de C H P'li meclis üyesi geldi. Yine C H P'li birisi geldi. Eğer siyasi operasyon olsa C H P'li gelmez o zaman. Öyle mi? Yani iddia ettikleri de savunmaları da inanılmaz birbirinden beter, birbirinden dayanaksız şeyler. Gerçekten bir siyasi depresyon içerisinde. Bir siyasi travma geçiriyor. Karşıda bir şey yok. Onlar aldıkları emaneti kardeşlerim bir hakkın yerine getirmiyor. Yani gele gele İSKİ'den asrın yolsuzluğuna geldiler. Biz ne yaptık? Bir hafta önce ben de e, Hatay'daydım. Hatay yeniden kurulmuş dört yüz elli beş bininci konutun teslim törenine katıldık. Yani insanın duygulanmaması mümkün değil. Baştan girdik, her taraf yeniden yapılmış. Cumhurbaşkanımıza inanılmaz bir teveccüh gösterdiler. AK Parti öyle. E kardeşim şimdi bundan gururlanmamak mümkün değil. Bir yanda asrın hizmeti, ne zaman asrın en büyük felaketinin olduğu dönemde, e bir, bir yanda da asrın yolsuzluğu, hiçbir hizmetin sayılamadığı bir yerde. Yani bir tane bu kadar parayla ne yapmışlar arkadaşlar ya? Bir tane hizmetin adı var mı? Yani Marmaray mı var, Avrasya Tüneli mi var, bir köprü mü var, bir metro mu var? Hiçbir şey yok.